Reiki ve bilinçaltı terapisti Müjde Özdemir bugün bizlerle birlikte bilinçaltımızı konuşuyor olacağız, değil mi Müjde Hanımcığım? Hoş geldiniz.
Evet.
Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok mersi. Ben de iyiyim. Evet, bilinçaltı nedir diye başlayalım o zaman Müjde Hanım. Nedir o bilinçaltı?
Bilinçaltı aslında bizim anne karnındaki 4 haftalık zamanımızdan başlayıp son nefesimizi verdiğimiz ana kadar tüm anlarımızın kaydını tutan bir mekanizma. Dolayısıyla bize hizmet eden bir mekanizma aslında. Bütün anılarımız orada kayıtlı. Olumlu veya olumsuz her türlü kod, negatif inançlarımız, olumlu inançlarımız, alışkanlıklarımız hepsi bilinçaltımızda kayıtlı.
Telefonla ya da yüz yüze görüşmeler arasındaki fark nedir peki?
Aslında biz iki çalışma yapıyoruz bilinçaltı merkezi olarak. Birinci çalışmamız telefonla destek çalışması. Biz buna bilinçaltı kimlik çalışması adını veriyoruz. Avantajları bize Türkiye'nin ve dünyanın her yerinden bir telefonla ulaşabiliyorlar. Bize ayırabilecek yarım saatleri varsa arka planda biz 2-2,5 saatlik bir çalışmayla sorunu tespit ediyoruz. Sorunun ana kaynağına iniyoruz ve bunu algısal dil tespiti de yaptıktan sonra olumlamalarla ve imgeleme egzersizleriyle destekliyoruz. Dolayısıyla birinci avantajı bilinçaltı kimlik çalışmanın ulaşılabilirlik. Her yerden bize ulaşabiliyorlar. İkincisi dönüşümün çok hızlı gerçekleşmesi. Güvenilirlik de aynı şekilde bizim için önemli. Pek çok sorunu bilinçaltı kimlik çalışmasıyla çözebiliyoruz. Bilinçaltı dönüşüm çalışması ise kolay ulaşılamayan, çocuklukta olmuş ve biz olayı hatırlamadığımız kodlarda çalışıyoruz.
Hatırlamadığımız kod.
Hatırlamadığımız kodlarda bilinçaltı dönüşüm çalışması yüz yüze yapılan seansları tercih ediyoruz. Çünkü eğer bir olayı hatırlamıyorsanız dönüşüm için adım atamıyorsunuz.
Evet.
O kadar derindeki kodlara ulaşmak için bilinçaltı dönüşüm çalışması yapılması gerekebilir. Ama bu yaklaşık bir %10'luk kısmını oluşturuyor.
Hatırlanabiliyor yani.
Biraz önce bahsettiğimiz %30-40'lık bölümün %10'luk kısmını oluşturuyor. Geri kalan pek çok şeyi biz bilinçaltı kimlik çalışması rahatlıkla dönüştürebiliyoruz.
Evet. Peki en çok karşılaştığınız bilinçaltında olan negatif bilinçaltılar neler oluyor?
Aslında bir aile olarak <laughs> bahsetmemiz gerekirse özgüven eksikliği en büyük bilinçaltı negatif kodlardan bir tanesi. Bunun altında neler var? Başarısızlık korkusu, ilişki korkusu, özgüven eksikliği, topluluk önünde konuşma korkusu, değersizlik duygusu. Bunların hepsi aslında özgüven eksikliğinden kaynaklanıyor. Bu konuyla ilgili çok fazla çalışma yapıyoruz çünkü kişilerin hayatını oldukça olumsuz etkiliyor özgüven eksikliği.
Tabii. İşini etkiler, ilişkilerini etkiler, çocuklarını etkiler.
İşini etkiliyor, ilişkilerini etkiliyor, İlişki kuramamaya neden oluyor ya da iş hayatında kendisini geri planda tutmasına sebep oluyor.
Evet.
Potansiyelini istediği kadar gösterememesine sebep oluyor ki bunlar da insan ruhunda ciddi yaralar oluşturabiliyor. Aslında bunlardan kurtulmak o kadar zor değil. Sanılanın aksine özgüven kodlarıyla çalışmak ve onları dönüştürmek oldukça kolay.
Oldukça kolay diyorsunuz.
Evet.
Sizin desteğinizle tabii ki de.
Aynen öyle.
Kadın erkek herkese yardımcı olabiliyorsunuz değil mi?
Kesinlikle sadece bir yaş sınırımız var. 18 yaşın altındaki danışanlarla çalışmıyoruz.
Evet, bir de kayıtlarda bio frekans sistemi var değil mi Müjde Hanımcığım?
Evet.
Biraz da bundan bahsedelim isterseniz.
Tabii biyofrekans dediğimiz sistem bilinçaltı merkezinin geliştirdiği ve onun tescil ettirdiği bir sistem. Bu sistemle birlikte olumlama CD'lerini hazırlıyoruz, olumlama kayıtlarını yapıyoruz. Bunda arka planda yetkin bir grubumuz var. Onunla birlikte ve teknoloji altyapısıyla birlikte çalışmalarımızı hazırlıyoruz. Olumlama CD'leri hazırlanırken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Biz bu konularda çok hassasız. İşte müziklerin seçiminden tutun da içeride kullanılacak cümlelerin yapısına kadar.
Müzik seçimine kadar.
Tabii ki. Yani enstrümantal bir müzik olması lazım. Doğal sesleri olması lazım. Eğer işte sevgilimden ayrıldım, ah tüh vah vah olan bir şey ilişki çalışmasının skriptinin altına yerleştirdiğiniz zaman çok bir anlamı olmaz.
Evet.
Çünkü bilinçaltımız oradaki bütün kelimeleri enstrümantal bile olsa o sırada algılayabiliyor. Sözlü bir müziğin enstrümantal versiyonunda bile sözleri hatırlayabiliyor.
Evet.
Bilinçaltımız hiçbir şey unutmuyor. <laughs> Biz bu çalışmalarda zaten biraz önce bahsettik, biyofrekans sistemi haricinde kişilerde öz güven oluşması için biyofrekans demodülasyon denen de bir sistem gelişti.
Evet, biz...
Genellikle bu tarz çalışmalarda belki bilirsiniz, bakarsınız ürünün içeriğinin altında işte bu CD'nin içinde yer alan olumlamalardan bazıları şunlardır der ama gerçekte içinde tamamen ne var? İçerik bilgisine ulaşmakla ilgili genellikle bir güven problemi oluşur. Bizim gerçekleştirdiğimiz biyofrekans demodülasyon sistemiyle kişiler kendi kulaklarıyla içerideki tüm olumlamaları, bütün olumlama içeriğini dinleyebilme hakkına sahipler. Dolayısıyla kafalarında hiçbir soru işareti kalmıyor.
Evet.
Olumlamalarla müziği ayrıştırabiliyorlar, olumlamaların tamamına ulaşabiliyorlar. Bu sayede biz bu yarattığımız güven duygusu ve aldıkları cesaretle kişilerin çalışmaları yarıda bırakmadığını veya o çekingeyle gelmekten vazgeçmemelerini önünü kesiyoruz. Çok rahatlıkla geliyorlar.
Evet.
Güven problemi aşıldıktan sonra kendi şeylerini de katıyorlar, enerjilerini de katıyorlar bu çalışmaya.
İçin
Bizimle çok rahatlıkla paylaşıyorlar pek çok şey. İçerik bilgisini de bu şekilde güvendikten sonra o problemleri aşmak bizim için çok kolay. İçerik bilgisine ulaşılabilen tek siteyiz zaten. Tek bu konuda destek veren siteyiz.
Evet.
Ayrıştırma bizim için en önemli noktalardan bir tanesi. O %100 dönüşüm garantisi vermemizin arkasında da bunlar yatıyor.
Evet. Peki bu tarz çalışmalara genelde kimler ihtiyaç duyuyor?
Bu tarz çalışmalar aslında hayatın herhangi bir alanında sorun yaşayıp şimdiki anda onları engelleyen bir şeyler olduğunu hisseden herkes katılabiliyor. Yani bunların içinde dediğim gibi özgüven ailesi var, taciz tecavüz kodları var, ilişki problemleri var, kendini ifade edememe problemleri var, fobiler var, sosyal iletişim kuramama gibi pek çok konuda herkese destek veriyoruz.
Evet.
Geniş çalışmalarda danışanlarımızdan akıllı form dediğimiz bir form doldurmalarını istiyoruz.
Bir yelpazemiz var.
O form üzerinden hangi noktaları tespit etmemiz gerektiği, hangi noktalara değinmemiz gerektiğini rahatlıkla bulabiliyoruz.
Hmm.
Orada eğer daha derinde bir kod bunu tetiklemiyorsa dönüşüm daha kolay. Bu tarz çalışmalarda öncelikle içeride bir denge unsurunu yaratmamız gerekiyor.
Evet.
Kişinin önce bir denge haline gelmesi gerekiyor. Ondan sonra üstüne tekrar yeniden yapılandırıyoruz. Bu bir mucize veya imkansız olarak algılanabilir belki ama o kadar kolaydır ki dönüşüm.
Hmm.
Kişi istedikten sonra, çünkü kendi zihninin, kendi bilinçaltının dinamiklerini kullanıyor.
Evet.
Kendi kendine yardım ediyor aslında bir bakıma baktığımızda.
Evet. Aslında birçok şeyi tedavi etmeden önce stresi tedavi etmemiz gerekiyor. Bu da bilinçaltından geçiyor.
Evet, evet.
Bütün hastalıklarda da yine aynı şekilde.
Çünkü oradaki bütün huzursuzluk, zihinsel olarak yaşanan gerilim sizin bir şeye kanalize olmanızı, konsantre olmanızı engelliyorsa siz ya erteliyorsunuz sürekli bir şey yapmayı, ne bileyim olumsuz bir alışkanlığınızdan vazgeçmek istiyorsunuz, sürekli erteliyorsunuz.
Evet.
Rejimler bile öyle hep pazartesi pazartesi olur biliyorsunuz, hep ertelenir.
Evet, evet, evet.
Erteleme kodlarını devreye sokabilir veya ben yapamam ki, başaramam ki, eski kayıtlar hep bizi arka planda zorlar.
Hmm. Evet.
Onları bir yerde kesmemiz gerekiyor. İşte bu tarz çalışmalarla, o subliminal çalışmalarla veya belli telkinlerle ve imgeleme egzersizleriyle biz önce bu yapının altını oluşturuyoruz.
Hmm.
Basamak basamak, kademe kademe üstüne yeni yapıyı örüyoruz.
Evet, evet. Peki size gelen danışanlarınız genelde ne tür değişiklikler için size başvuruyorlar?
Genellikle problem, biz aslında bilinçaltımıza baktığımız zaman içeride bir sürü olumsuz kod var. Bir kısmı uykuda.
Hmm.
Örneğin asansör korkumuz varsa ve bizim asansörle ilgili yüksek bir binada çalışmıyorsak, yüksek bir katta oturmuyorsak o uykuda kalıyor belli bir süreç. Ama ne zaman işte 35 katlı bir binanın 34.
Hmm.
katında bir iş görüşmesine gitmemiz gerekiyor, üste çıkıyor.
O zaman üste çıkıyor değil mi?
Veya ilişkilerle ilgili bir korkumuz var, evlenmekten korkuyoruz, yuva kurmaktan korkuyoruz gibi bir kodumuz var.
Hmm.
Fakat flört etmiyoruz, karşı cinsle ilişki kurmuyoruz vesaire vesaire. Belli bir noktadan sonra bunu yaşamamız gerektiğinde o kod yukarıya çıkıyor.
Hmm. Evet.
Dolayısıyla çıktığı anda arka plana dönüp bakmak lazım. O şekilde ilerlediğimiz zaman kodları çok rahatlıkla, evet, o şekilde yeniyoruz.
Hmm. O şekilde mi yeneceğiz onu? Bilinçaltımızı.
Üste çıkan kod zaten çözülmeye hazırdır. Artık beni çöz diye yukarıya çıkmıştı ve sinyal veriyordu. Biz o sinyali okuyoruz ve nasıl çözüleceği konusunda kişi yönlendiren şeyler ne, içeride konuşan iç sesler dediğimiz şey sadece bir paranoya gibi algılansa bile aslında bizi sabote eden kendi iç seslerimiz vardı.
Yönlendiriyoruz.
Yapamam, edemem, bana zarar verirler şeklindeki şeyleri her zaman paranoyayla karıştırmamak gerekiyor.
Hmm.
Kişinin kendi ürettiği negatifler olabiliyor. Dıştan gelen negatifler ve içten gelen negatifler.
Hı hı.
Bunları basamak basamak çözebilmek gerekiyor. Tespit ettikten sonra dönüşüm kolay.
Bu tarz durumlarda biz çok fazla çalışma yaptığımız için sorun çok tanıdık.
Önce tespit ediyorsunuz o zaman sırasıyla.
Çok rahatla önce tespit etmek gerekiyor. Beyefendi isterse bilinçalti.com.tr sitesinden bilinçaltı merkezimize ulaşabilir.
Hı hı.
Oradan arkadaşlarımız onu yönlendirecektir. Dediğim gibi yarım saat ayırmaları yeterli. Arka planda 2-2,5 saat süren bizim arka planda bir çalışmamız var. Bu çalışmayla onları destekliyoruz. Yani yaklaşık 3-3,5 saatlik bir çalışmadan yararlanıyorlar geri planda.
Hmm.
Ve konularıyla ilgili olumlamaları hazırlanıyor, ana sorun tespit ediliyor, imgeleme egzersizleri veriliyor ve takip ediliyor. Sonuçlar takip ediliyor. O yüzden biz %100 başarı garantisi veriyoruz.
Evet, %100 başarı garantisi veriyorsunuz.
<laughs> Evet.
Peki kaç çalışma oluyor bu 3-3,5 saat dediğiniz çalışmalar?
Tek bir tespit çalışmasından sonra bir çalışmayla birlikte biz konuyla ilgili kodun çözüleceğini garantisini veriyoruz. Farklı kodlara da zaten sirayet eder bir çalışmada bir negatif kodu çözdüğünüz zaman, işte değersizlik duygusunu çözdüğünüz zaman ilişkilerinizin de bir kısmında çözülmeler yaşarsınız.
Hmm.
Ama ekstradan ilişkilerle ilgili daha derin çalışmalar istiyorlarsa dediğim gibi tekrar bizi aramalarına gerek kalmadan aynı tespit çalışması üzerinden biz ilişkileri ve diğer konularla ilgili de onlara yardımcı olabiliyoruz. Biz olumlamalarımızda zaten farklı bir sistem kullanıyoruz.
Hmm.
Dolayısıyla çok rahatlıkla, güvenle bize ulaşıp bu şeyden yararlanabilirler.
Onlar için. Peki o negatif bilinçaltındaki o negatif kodu yendikten sonra tekrar nükseder mi peki, tekrar olur mu?
Hayır, çok ciddi travmatik başka bir etki almazsa kişi aynı kodun tekrarlaması çok mümkün değil. Çünkü bilinçaltının özel bir alanından yararlanıyoruz biz. Beynimizin özel bir özelliğinden yararlanıyoruz. Gerçekle sanalı ayırt edemiyor. Bir kod bir kere içeride güçlü bir şekilde değiştikten sonra beyin artık onu referans alıyor.
Peki bu negatif kodlar var ya bizim içimizde olan, hepimizde olan, birkaç tanesi birden aynı kişide olabilir mi yoksa ki herkeste tek bir kod var mıdır?
Yani tabii ki pek çok kodumuz oluyor. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi kodların bir kısmı uykuda.
Hmm.
Bazıları aynı anda 3-4 kod birden arka planda çalışabiliyor. Bu bilgisayarımızda birkaç dosyayı aynı anda çalıştırmak gibi birbirlerini yavaşlatabiliyorlar.
He.
Bir tanesini kapattığınız zaman, bir tanesini çözüp kapattığınız zaman diğerlerine daha net hakim olabiliyorsunuz. Daha kolay erişebiliyorsunuz. Diyelim ki 4 tane problem yaratan kodu var bir kişinin.
Evet.
İşte değersizlik duygusu yaşıyor, topluluk önünde konuşmaktan korkuyor, iletişim kurmaktan korkuyor vesaire gibi kodları var.
Hı hı.
Bir tanesine çalıştığınız zaman, bir tanesini dönüştürdüğünüz zaman diğer kodlara çok daha rahat ve kısa sürede ulaşabiliyorsunuz ve çok daha çabuk dönüştürebiliyorsunuz.
Hmm. Süreç uzuyor mu peki? Çalışma süreci?
İlk ana noktayı bulmak gerekiyor. En alttaki kod hangisi? Basamak basamak gidiyoruz. Diyelim ki en altta bir özgüven eksikliği var. Yaklaşık 7-8 yaşından başlayan bir kod var. Ana nedeni bulduk. Ona çalışma yaptıktan sonra diğer kodlar için de İlave çalışmalarla yapılandırabiliyoruz. Bazen bazı danışanlarımızda 4 kod tespit ediyorsunuz. Bir tanesinde çalıştıktan sonra geri kalan hepsinde çok ciddi açılımlar yaşanabiliyor.
Evet.
İlave çalışmaya bile gerek kalmıyor. Çünkü kişi kendi aldığı motivasyonla o ilk üstündeki ağır yükü bıraktıktan sonra diğerlerini çok daha rahat çözebilmek için içsel motivasyona sahip olabiliyor. Olamayanlar, hepsini bir anda çözemeyenler için biz yine buradayız. Diğerleri için de destek veriyoruz.
Çok güzel anlattınız. Çok çok teşekkür ediyorum Müjde Hanımcığım size.
Evet. Teşekkür ederiz.
Yine bekliyoruz inşallah programımıza.
İnşallah. <laughs> Seve seve.
Bugünlük de programımız bitti çünkü. Evet sevgili değerli izleyicilerimiz, Müjde Özdemir'le birlikteydik. Kendisi bilinçaltı terapisti. Bugün çok değerli bilgiler vermiş oldu bizlere. Efendim bugünlük de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte farklı konu ve konuklarımızla görüşmek üzere diyoruz efendim. Hoşçakalın.